Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün 1000 papel ödüllü pro yarışına hoş geldiniz diyorum. Bilmeyenler varsa arkadaşlar aşağıdan katıl butonundan zengin abone olup siz de bu seriye katılabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hep beraber toplandık. Endgame gireceğiz ve kazanan kişi 1000 papelin sahibi olacak. Fakat videodan önce arkadaşlar içerik mağazasına girip bu efsane kostümleri almadan önce ne yapıyoruz? Sağ alttan buraya Samet Parlak yazmayı unutmayın. Bakın otomatik olarak 14 günde bir siliniyor. Benimki de silinmiş. Kostüm aldıktan sonra Instagram'da hikayenizi atıp beni etiketlerseniz ben de kendi hikayemi atıyorum. Haberiniz olsun. Yani gençler yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar map'imize giriş yaptık, hep beraber buradayız. Bakın kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kişiyiz arkadaşlar. Sizler de katılabilirsiniz bu seriye, onu söylüyorum. Ve gençler burada 5 olan kazanacak. Ben de oynuyorum gençler, oynayayım mı?
Oynama abi.
Oyna.
Oynama.
Oynama ama.
Oyna abi. Oyna abi, çok severiz.
Oynama abi.
Yusuf. Yusuf yüzü. Abi. Yes. Ah ya Yusuf nasıl tarıyorsun ya? Birini aldım, ikincisini öldüm ya.
Yusuf yüzlü sadık sözlü.
Evet Yusuf build yapmayı öğreniyor arkadaşlar. Şu an.
Oha!
Kim yaşıyor? Son 8 kişi. Oğlum kimse ölmedi mi?
Ben yaşıyorum abi, ben yaşıyorum.
Ben de yaşıyorum.
Yusuf ne yapıyorsun abi? Arkanı kapatsana Yusuf. Yusuf sık oğlum biraz. Ne yapıyorsun Yusuf? Bu nasıl oyun ya? Yusuf'a bak, ateş bile etmiyor. Ha ha. Oğlum ha böyle danger'a sık danger'a. Kuzey biraz ağlasın. Abi bana vurdular, abi bana vurdular.
Ay.
O vurdular abi.
Abi ya.
Kafama vurdular abi.
Abi Çınar var ya, iki kişinin içinden çıktı.
Çınar gaza geldi. Bugün 1000 papel alacak herhalde.
Ben mi?
Daha bir merdiven zannettim.
Oy, Kuzey orada tek attı.
Ya Yusuf ya abi şaka gibi ben
Kanka matım bitti,
Yusuf tek
böyle bir şey
matım.
atıyor.
Matım yok abi, matım ya.
Ne yapayım oğlum, bana mı sordun matını harcarken?
Çınar da öldü.
Çınar o diye.
Aa Emo.
Evet Yusuf bakalım alabilecek mi? Emo ile birebir kaldılar. Emo vuruyor.
En zorda bu.
Emo alıyor.
Ya. Yaşasın be, Emo aldı. Oha yes, Emo aldı.
Geçen hafta kim almıştı? Emo mu almıştı?
Helal olsun Emo.
Tamam dur, Emo'nun içinden bir geçeyim ben.
Geçen hafta alan yok abi.
Abi neden?
Çınar yedi gibi.
Neden? Neden?
Güzel, birini aldım.
Evet abi ya.
Oğlum zor zor aldım seni, biliyor musun? Çok oynaksın.
Ay abi ben oynayımdır.
O oynak.
Dışarıda da oynayımdır. Fortnite'de de oynayımdır.
<laughs> Abi bir salın, ne kadar zor ya.
Abi herkes o kadar tryhard ki sebepsiz bir tryhard.
Hayır! Aa, o kimdi içime giren? Abi merdiven koymamışlar aşağıya, ne yapayım ya?
Ben abi beklemez.
GB guluk guluk. Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazın. Tuttuğunuz kişi kim? Bakın isimler burada.
Beni tutanın ünlü aldım işte.
Evet. Abi bahisleri açayım mı? Düşünsene bahis açıyoruz falan. <laughs>
Ben yaparım zaten.
Evet, Emo kazanacak diyenler 2'ye 1 veriyoruz. Evet, paraları papelleri yatırıyoruz.
Ben
Aa, Çınar Osman GG oluyor ve mikrofonu kırıyor. Çınar çok rage atıyor, bilmiyorum. Çınar neden rage atıyorsun?
Abi papel yok. Skull Proper var. Abi Rage kralıyım da o yüzden.
Oğlum bu aynı Çınar mı konuşan?
Hayır ben Çınar Osman abi o ben değil. <laughs>
He tamam. Aga be, Guluk öldü. Emo yaşıyor.
Zor gitti. Önünde şey var ya. Bu yeni aldı.
Son 3 kişi.
Sağ sağ.
Emo onu aldı. Slowfish'i de öldü.
Zencir aldı.
Yine birebir kaldılar. Emo olursa büyük avantaj.
Emo'yu var ya.
Büyük avantaj mı?
Olmasın, olmasın.
Ama Emo çok tryhard oynuyor.
Aynen abi çok güzel.
Abi sen de tryhard oyna.
Abi
Allah Allah.
Abi Emo hep tarıyor ya.
<laughs>
Emo hep tarıyor.
Sen de tara.
Abi bak buraya hazırlanınca
Ben de öyle eğim mi var abi? Ben oynuyorum.
Dur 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 dur. Ölecek mi sizce Seyfe? Ne diyorsunuz?
hayır. Ya abi benim matım yok ya.
Kuzey aşağı düştü.
Matım yok.
Kuzey aşağı düşüyor.
Mat mat. Mat diye bir şey var.
2-0 oldu.
Yok o.
Bal bal ya. Bal alıyor.
Bal mı? Ya bırak ya.
Matım yok abi.
Bal abi ben vs atacağım.
Bal bayağı bal.
ama çocuk açlığıyla alıyor oğlum,
Oğlum matını az
Samet
çocuk yalan yok.
harca, az harca o zaman.
abi annem bol getirdi.
Annen bal mı getirdi?
Emo, Emo.
Çak abi çak çaktı yine bana.
Abi bu kim ya? Vallahi söveceğim.
Zincir diye biri.
Hakan Hakan hayır hayır Hakan Hakan. Bak sen de buraya yaşından önce konuş. Bana benim mezunum düşüyor.
Ah bir tane daha vursam ölüyordun lan Encir. Abi herkes bana sıkıyor ama olmaz ki böyle ya.
Bana da sıkıyorlar abi ben ne yapayım? Burada kurban gibi kesiliyorum ya.
Evet çak bakalım GBP çak çakabilecek mi? Evet bir tane vurdu onlar.
Bak yaşamam insanlar.
Bu arada dur şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar dur dur bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar sizlere anket yapmıştım. Kapşonlu sweat yapayım mı diye. %98 herkes yap demiş. O yüzden yakında arkadaşlar böyle 2 hafta sonra falan kapşonlu sweatlerimiz sametparlak.com.tr'de.
Ya çak sen manyak mısın abi? Emo bak Emo
Aha
Değil kanka öleceğim.
öldürecek.
Emo'yu vurdu bir tane.
Bak çak Emo'yu öldür bak Emo bak. Şimdi yanına geldi adam.
Aha öldü. Emo öldü. Çınar Osman öldürdü. Çınar Osman yok. 3 kişi birden alıyor Çınar Osman.
Hak.
Çınar derirdi, Çınar çıldırdı şu.
Çınar alabilir.
Çınar.
Hakan alır. Helal.
Hayır.
Çınar. Çınar alsın. Çınar alsın.
Oy!
Çınar alsın.
Çınar rage geçirdi ama alıyor. Değil mi? Çınar aldı 6 kill'le.
Evet Çınar aldı.
Abi o kadar rage geçirdim ki Mongrel'e bağladım.
Oğlum 6 kill almış. 6 kill nedir? Evet Çınar 1, Emo 2.
Emo gel buraya, seni salmam oğlum. Gel buraya. Aynen. Gel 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 gel.
Ha Çınar'ın babası geldi.
Yürü.
Abi Çınar'ın babası ona motive veriyor. O GBP olunca da motive vermiş.
Hadi.
Samet abi eridim bu arada.
Çınar aldı Emo'yu. Yes Emo'yu aldı.
Kerim GG.
Samet abi daha demin ben seni 39-39 vurdum da.
Çınar Emo'yu aldı abi.
Özür dilerim.
Uy.
Samet abi Çınar Emo'yu aldı.
Kolaydı Emo. Emo aldım.
Emo bize kolaydı demişti değil mi abi? Çınar Osman da onu alırken kolay geldi galiba.
Şu an alamayacağım.
Lan o kim arkamdan geliyor? Hakan'a bak. Hakan.
Mata harcama.
Aha Çınar'la birebir. Oy Çınar. Çınar delirdi vallahi Çınar. Çınar'ın babası gelince arkadaşlar Çınar delirdi. Çınar babadan şey alıyor, güç alıyor.
Hadi.
Ya.
<laughs>
Danger.
Çınar video başlığı çıktı. Çınar'ın babası Çınar'a gaz veriyor.
Ha.
Çınar'ın babası pro yarışına bastı.
Çınar da pro yarışındakilere bastı.
Allah alabilir.
Danger, Danger birebir O Danger alacak ha. Oy, Danger alıyor.
Ya yeter ya. Nasıl ya? Nasıl ya?
Bir şey diyeyim mi?
Bak altını kıramıyorum.
Danger ya da Çınar kazanamazsa Emo kazanıyor.
Bir de çakıl
Hele
Kapera buna inek.
buldum.
kardeş gel gidek.
Gidek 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 gidek.
Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek.
Ya gidek.
Adana sıcak derler. Aga slow bir şey, kusura bakma kanka.
Buraya.
Samet abi git oradan.
Tamam git git git, ben de almıyorum. Bıraktım seni bak.
Ben deli free. Noise free rotate. Oh my god.
Tabii gelme.
Emo sen misin lan?
Çak nasıl inişi beceremedin abi?
Abi.
Ya hak! Hayır! Hayır, kazma atacağım diye öldüm.
Ben de mutluyum alacağım Samet abi için.
Anne.
Abi.
Samet abi nasıl 200 attım ama.
Oğlum nasıl attın ya? Lan kalkamıyorum.
Ben orada ne güzel altın.
Arkadaşlar buradan ne çıkartıyoruz? Ne olursa olsun rakiple dalga geçmeyin. <laughs>
İyiyim parlak.
Ben altını kıracaktım Danger'ın. Salmıyor abi. Göstersem adam direkt eritiyor. Baksana.
Danger be.
Gelmiş Mongol şimdi.
İmo imo geliyor tiplere bak. Evet, Danger ya da Çınar kazanırsa maç uzuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Kolay yolcuydu.
Oy oy oy, guluk guluk öldü. Evet, Danger alabilecek mi?
GB'ler kolay.
Alırsa eğer uzuyor. Oy, Danger'ı da erittiler ama
Hadi
Karşısındaki tek tamamen yaşıyor.
altta birisi Danger'ı. Çınar mı altta yine? Oy, yukarıdan taradı Emo.
Emo'yu al. Emo'yu al. Emo'yu al.
Emo alıyor. Çınar'la Çınar mı Emo 120 vurdu.
Emo'yu al.
Emo kazanıyor.
Beleş tarıyor.
Emo 3'ünde kazanıyor.
Çınar senin yüzünden.
Tebrik ediyoruz. Gençler dur. Arkadaşlar
Ya Çınar
Ya.
ben bu pro yarışı...
senin yüzünden.
Dur sessiz olun. Arkadaşlar ben bu pro yarışını ne zaman yapsam bu çocuklar kavga ediyor abi.
Hocam bu Çınar botu yüzünden ya.
Abi
Gençler bot mod değil mi?
Çocuk arkadan tarıyor beni
abi
<laughs> Bana hocam diyor.
ya.
<laughs> Oğlum hoca mıyım ben?
abi Emo var ya.
Ya.
Özel dersten <laughs>
Adalete bak ya.
La hey! Tamam tamam sessiz.
Senin yüzünden rage getirme beni.
Gençler. Hey! Neyse abi ben buradan çıkıyorum hemen.
Ya.
Hemen kaçalım buradan.
Çınar botu ya.
Samet abi.
Video çıkışı yapayım. Evet Emo söyle.
Çok kolaydı yani. Üçüncü girişim.
Ha kolay
Üçüncü girelim.
Oy! Tamam dur.
Çınar böyle bot diyorsun da 2
kolay ya.
Hazırlanın haftaya.
aydır alamayan bendim.
Kanka.
Tamam gençler siz hey sakin be benimle. Kavga etmeniz için yapmıyorum ben bunu.
Vallahi Çınar yüzünden ya.
Eğlence için yapıyorum. Tamam mı?
Tövbe estağfurullah.
Sakin olun.
Yani
Abi ben çocuk
Ben de
Neyse arkadaşlar, vallahi buradan çıkış yok yani. Siz de katılmak isterseniz katıl butonundan zengin abone olup katılabilirsiniz arkadaşlar pro yarışlarına. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.